İki daha mı vereyim?
Değerli izleyiciler, Bağlum, Bağkent, Karşıyaka Mahallesi ikinci etap sitesindeyiz. Ben de buranın başkanıyım. Aynı zamanda yerel gazeteciyim. Şimdi Büyükşehir Belediyesi'nin buraya geldi. Burada vatandaşlara sokağa yasağı, çıkma yasağı olmasına rağmen burada da belediye hizmet veriyor ve bir vatandaşımız ekmeğini aldı. Ekmeğini gösterelim. Hocam, ekmeğinizi aldınız.
Evet.
Bu güzel çalışmaya ne diyeceksiniz?
Çok güzel bir şey. Yani ayağımıza kadar ekmeğimiz geliyor. Böyle olmaz ama hayırlısı olsun bakalım, ne diyelim.
Tabii ki, tabii ki. Burada biz amacımız devletimizi şunu bunu suçlamak mahiyetin değil.
İyi, tabii, biliyorum tabii.
Ama halka yeterince
Çıkma yasağı olduğu sürece
hakkaniyetli hizmet vermek iyi midir?
Yani en güzel zaten, en güzeli bu zaten abi. Hizmet en güzeli.
Peki belediyenin hizmetini nasıl karşıladın?
Yani güzel bir şey benim. Ben güzel bir hizmet. Yani ekmeğimiz geliyor en azından. Yani yine ihtiyacımız yine karşılanıyor sağ olsun. Yani ne diyeyim.
Peki ülkemize mesajın var mı?
Var inşallah bu da illetten kurtuluruz da.
Dışarı çıkmayalım.
Daha da inşallah. Allah'ım benim duam o. Derdimiz o. Başka bir şeyimiz yok.
Evet, çok çok teşekkür ederim.
Hadi kolay gelsin.
Size gelelim. Buraya geldiniz, hizmet verdiniz. Neler söyleyeceksiniz? Var mı söyleyecek bir şeyiniz?
Mansur Başkanımıza teşekkür ederiz böyle bir hizmet verdiği için halka.
Şöyle geçelim.
Öncelikle.
Evet.
Halk ekmek olarak sokağa çıkma yasağı olduğu sürece boyunca halkımızın yanındayız inşallah başkanımızla beraber. İnşallah bu illetten kurtulur Türkiye milleti.
İnşallah.
Temennimiz böyledir. Hakkımız, halkımız hakkında hayırlısını diliyorum.
Dışarı çıkmamalarını tavsiye ediyoruz.
Dışarıya çıkmalarını tavsiye ediyorum.
Belediye
Kapınıza kadar ekmeğinizi getiriyoruz. Dışarıya çıkmamalarını rica ediyorum kendilerinden.
tamam. Teşekkür ediyorum hizmetinizden dolayı.
Rica ederim efendim.
Ahmet Bey, siz neler söyleyeceksiniz? Böyle belediye ayağımıza geldi.
Abi Mansur Başkan'a teşekkür ederiz. Tamam mı? Gereğini yaptılar. Şimdi siyaset zamanı değil.
Bravo, bravo.
Şimdi siyaset zamanı değil. Bu siyaset işini bıraksınlar. Belediye kendi işini yapsın. Hükümet de kendi işini yapsın. Hükümet kendi ekonomik tedbirlerini alsın. Sağlık tedbirlerini alsın. Belediye de üstüne düşen tamam mı sosyal hizmetleri getirsin.
Afiyet olsun efendim. Buyurun.
Bu kadar basit kardeşim.
Çok teşekkür ederim. Değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi belediye bize geldi, ekmeğimizi verdi. Evimizde de iki tane ekmek vardı. Sağ olsunlar geldi. Buradan över tutup bağırıyorlar bangır bangır vatandaşlara. Demek ki sıkıntımız yok. Biz gene dışarı çıkmaya, çıkmamaya uyalım lütfen. Hoşça kalın.